Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Şubat iki bin yirmi iki yılının gökyüzü gündemini ve E B C T R hesaplamalarını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. bir Şubat'ta Kova Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin yedinci ev konularınızla ilgili yeni bir gündeminiz mevcut. Uzun soluklu beklediğiniz bir hukuksal süreci başlatmakla ilgili bir düşünceniz var ise işte tam zamanı diyebilirim. Yeni bir hukuksal sürecin ilk aşamasıdır. Böyle bir etkinin olduğu bir döngüyü gösteriyor. Bununla birlikte eğer evlilikle ilgili uzun soluklu yine böyle pürüzler, zorlanmalar ya da evlilik bağlamında bir takım düzeltilmeye muhtaç konular var ise bunları yeni bir taze kan, taze bir can getirmek adına mücadelenizi gösteriyor. Ortaklıklarla da ilişkili bir evdir. Yeni bir ortağın hayatınıza gelme ihtimali ya da ortaklıklarınıza, hali hazırdaki ortaklıklarınıza yeni bir sözleşme, yeni bir sektörü dahil etmek gibi bir anlamda ifade ediyor. Bununla birlikte evli bireyler için ikinci çocuğunuzun hayatıyla ilgili yeni bir gündemi gösteriyor. Batı sisteminde Dorsum sabit yıldızına denk geliyor. Vedik sistemde Shravana Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Peki bunlar ne demek? Biz bu yeniliği yaparken doğamızın şu şekilde olacağını, şu temalarla bu doğayı, bu yeniliği hayatımıza entegre ettiğimizi gösteriyor. Vedik sistem diyor ki bu e, Nakshatra'nın doğası birey çok stratejik olacaktır. Bir ortakla ya da ortaklıklara dahil edecek konular arasında iyi konuşmak, iyi düşünmek, iyi araştırmak, derinlemesine öğrenmek ve bunun bize artıları eksileri ne ne değil çok iyi araştıracağını söylüyor. Eğer evlilikle ilgili bir döngüdeyseniz eşinizle olan gündemlerde e, belki bir e, sorun var ve bireysel olarak çözüm yolu bulamıyor iseniz bir psikoloğa gitmek ya da evliliğinizin daha kaliteli bir hal alması adına diğer başka insanların desteğini görmek, desteğini beklemek ya da desteğini talep etmek adına bir etki gösteriyor. İkinci çocukla ilgili de şöyle bir durum olması muhtemel gözüküyor. Hayatıyla ilgili e, gerçekten kaotik ve zorlayıcı ya da bir şekilde e, daha kaliteli bir hayat yaşaması adına bir gündem, bir uğraşınız var ise bununla da yine bir destek, başka bir yardım eli ya da bir yani bu alanda uzman ehil, ehli olan bir bireyden destek görmek adına bir yeniliği gösteriyor. Buranın derecesel olarak aslında çok güzel bir derecede gerçekleşiyor. Olayların detaylarını öğrenmek, araştırmak, derinlemesine bilmek adına hemen bu yeniliğin akabinde yine bu evde Güneş ve Satürn'ün kavuşumu gerçekleşir olacak. Güneş-Satürn kavuşumu bizim bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilgili hangi döngüde iseniz, Var olan gündemlerinize kalıcılık getirmek. Evet, ufak tefek pürüzler çıkacaktır, engeller oluşacaktır. Çünkü Satürn zaten engellerle ilişkili bir gezegen. Ancak Güneş-Satürn kavuşumu kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, ne istediğimizi ya da o yeniliği yaparken gerçekten bizim menfaatimize mi değil mi? Kısacası biraz olayın gerçekliğini idrakla yapacağımız, bunun hemen akabinde tabii gerçekleşiyor bu tam kavuşum. Biraz böyle idrak, kişilik kimliğin biraz gerçeklikle bütünleşmesi gibi bir anlam ifade ediyor. Tabii egomuz biraz minimalize olacaktır burada. Muhtemel ki biraz taşın altına elimizi koyma gibi bir durumlarla da karşılaşma ihtimalimizi gösteriyor. Satürn ne kadar zorlarsa zorlasın, emin olun en kalıcı ya da en makul ne ise onu bir şekilde hayatınıza taşımanıza, hayatınıza o yeniliği gelmesine etki sunacaktır. Sonrasında dört Şubat'ta Merkür düz seyre başlayacak ve hemen akabinde Plüton'la kavuşumda olacak Oğlak Burcu'nda. Sizin altıncı evinizde Merkür ve Plüton on bir Şubat'ta kavuşum halinde. İş arkadaşlarınıza aman dikkat diyorum. İş arkadaşlıklarıyla ilgili gündemler böyle biraz kuşku, kaygı, e, sürtüşmeler, bir şekilde böyle orta yolu bulamamaktan kaynaklı zorlanmalar ve en önemlisi Merkür Plüton'a dokunduğunda iğneleyici bir üslup ya da böyle fazlaca kelimelerinizle savaşma ihtimalinizi gösteriyor. Olayların derinlemesini öğrenmek adına örneğin hani iş yerinde bir pürüz vardır. Hala kurcalıyoruzdur o ne ne değil. E, çünkü pek hoşlanmadığımız bir bireyin e, aleyhine bir durum olduğu için onu öğrenmek istiyoruzdur. Böyle bir anlam ifade ediyor. Bununla birlikte eğer sağlıkla ilgili bir tedavi süreci ya da sağlığınızı e, tedavi süreçleri vesaire oldu bitti ama hala bir çözüm yolu bulunamadıysa Merkür Plüton'a dokunduğunda daha farklı, daha e, derinlemesine araştırma yaparken örneğin e, alternatif tıp metotlarını e, buldunuz ve bunları deniyorsunuz gibi bir anlamda ifade ediyor. Merkür e, şudur, zihin dünyamızdır. Plüton ise çok derin ve güçtür. Yani zihnin güçlü bir şekilde düşüneceği, araştıracağı, öğrenmek için adeta çırpınacağı bir etkiyi gösteriyor. Sağlık ve tedavi süreçleriyle ilgili bir döngüde iseniz aslında bu sizin menfaatinize olacaktır. Çünkü çok farklı böyle bilinmeyen bir e, tedavi metodu ile belki şifalanacağınız bir etkiyi de hayatınıza getirme ihtimali mevcut duruyor. on altı Şubat'a geldiğimizde Venüs ve Mars'ın yine bu evde kavuşumu gerçekleşecek Oğlak Burcu'nda. Şans noktasının çok güzel bir e, buraya böyle bakışı var. O yüzden şanslı bir kavuşum olacak bu Venüs'ün Mars'la Oğlak Burcu'nda kavuşumu. Sizin biraz önce bahsetmiş olduğum alanlar ve konularla ilgili.
İşte nedir? E, iş hayatı, iş arkadaşlıkları, buradaki gündemler ya da sağlıkla ilgili gündemleriniz ve bu bağlamdaki konularınıza çok istediğiniz, e, hayalini kurduğunuz belki de kısacası sevdiğiniz bir şeyi tutkuyla hayatınıza e, getireceğiniz bir durumu gösteriyor on altı Şubat ve takip eden zaman diliminde. Bu tam kavuşum şans noktası dediğim gibi güzel bir desteği olacağı için İş ortamında iş yükünüz, iş bölümünüzle ilgili şanslı bir takım böyle tuttuğunuzu kopardığınız bir etkiyi gösteriyor. Ya da sağlıkla ilgili gündemlerde böyle bir iki bir iki derken e, tam da böyle sağlığınıza kavuşacağınız, hani böyle çok belki de önemsemediğiniz bir alternatif tıp metodunu e, hayatınıza entegre edip e, sağlığınızı bir şekilde şifalanacağı bir etkiyi de sunma ihtimalini gösteriyor. on altı Şubat'ta e, bir de dolunay gerçekleşecek Aslan Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde. Vedik sistemde Magha Nakşatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Batı sisteminde Alphard sabit yıldızına denk geliyor bu derece. Ve kadersel düğümlere de kare bir açı ile gerçekleşecek bu dolunay. Sizin birinci evinizde hali hazırda hayatınızın hangi alanında ne tip bir mücadelenin içindeyseniz, hangi kolunuz yaralı ve şifalanması gerekiyorsa artık böyle kesip atıyorsunuz ve onu hayatınızdan tamamen çıkarıyorsunuz. Bu bir dolunay, güçlü bir dolunay son derecelerde gerçekleştiği için daha belirgin hissetme ihtimaliniz var. Özellikle yirmi sekiz dereceye yakın bir gezegeniniz var ise ya da tam karşı evinde yirmi sekiz dereceye yakın bir gezegen var ise bu dolunayın doğasını, o gezegenlerin doğası, yönettikleri evler vesaire bağlayacaktır bu konuya. Burada çok dikkat çekici konu şudur: sağlık ve fiziksel görüntünüzle ilgili bir neticelenmeli döngüyü gösteriyor. Tedavi süreçleriyle ilgili uzun soluklu bir takım pürüzler, olaylar, gündemler var ise bu ay bu biraz daha gün yüzüne çıkacaktır. Ve kadersel düğümleri kare açı aslında işin içerisinde kader temasının çok yoğun olduğu bir etkiyi de sunuyor. Nakşatra bir de şunu ifade ediyor bu dolunayda. Magha Nakşatrası baba soyu, babanın ailesinden gelen değerler ve buradaki konulardır. İşte bir durum var ise sağlık ya da hayatınızın hangi önemli temasının içerisindeyseniz, çünkü birinci ev bütün evlere bakar. O yüzden hayatın geneli kısa bir fragmanı gibidir. Hayatınızda hali hazırda meşguliyetiniz neyse bu neticelenmeye e, ön ayak olacak kişi belki baba soyu ya da buradaki akrabalardan gelme ihtimalini gösteriyor. Ama bir şeyin kapatılıp tamamlanıp artık bir sona gelinmesi adına çok yoğun bir etki sunuyor. Ebced değer hesaplamalarına geldiğimde ebced değer hesaplamalarında sizin için Ya Vedud esması çıkmış. yirmi defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.